Ne yaptılar parmağını?
Adam resmen tırnağımı söktü kerpetenle.
Ne olmuş ki?
Ne olmuş yani?
Kedi görmüş, yara sanmış. <laughs>
Ne yapaydım? Sen mutlu ol diye mayına mı basaydım?
Herkes hazırlansın. Hemen çıkıyorsunuz.
Ne oldu komutanım? Acil bir durum mu var?
Erdem Yarbay'ın helikopteri güdümlüyle vurulmuş.
Sen ne diyorsun komutanım?
Kalk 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 kalk.
Komutanım. Yangın söndü ama benzin falan sızdıysa hala patlama olabilir. Bir önce uzaklaşmamız gerekiyor buradan.
Pilotları çıkarmalıyız. Feyzullah ne oldu? Durum ne?
Komutanım durum aynı. Komutanım gitmiş.
Kim?
Yanımızdaki adam simser yok, kaçmış.
Allah kahretsin. Nerede o herif?
Kaçıyor.
Durdurabilir misin?
Riskli komutanım, ölebilir. Bir de silah çalmış şerefsiz.
Tamam. Sakın ateş etme. O adam bize canlı lazım. Pilotları ve helikopteri koruyun. Ben adamın arkasından gidiyorum.
Emredersiniz komutanım. Komutanım ya bizimkilerden önce gelirlerse?
Eğer gelir de bu helikopteri ele geçirirlerse bizi dünyaya madar ederler. Hayatımız şerefimizden daha önemli değil. Eğer helikopteri ele geçirecek olurlarsa helikopteri havaya uçurun.
Ya onlar?
Onların paçavrasını helikopterin üzerinde görmektense paramparça olmayı tercih ederim komutanım.
Cevabını aldınız.
Emredersiniz komutanım.
Ben arkasından gidiyorum. Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol komutanım. Biz buradayız komutanım. Kanat komutanım. Merak etmeyin. Her şey yolunda. Sen kanat kodunu nereden öğrendin lan? Kursta eskilerden duydum komutanım.
Komutanım, buraya kadar. Bundan sonrasını yürüyeceğiz. Yol bitti.
Doğru yerde miyiz?
Güneye doğru gitmemiz lazım komutanım. Hadi bakalım.
Karından haber var mı?
Arayamadım komutanım. Telefon doğru düzgün çekmiyor ki. İyidir inşallah.
Babam oldun yani şimdi.
İnşallah komutanım. İnşallah.
İsim düşündünüz mü?
Henüz bir şey belirlemedik. Fatmam koyar güzel bir şey.
Gelmedi.
Kızım vazifedeydi. Önemli olmasa gelmez olur muydu?
Ne olurdu bir kere de yanımda olsaydı. Ne olurdu bir kere de yanı başımda oturup ellerimi tutsaydı ne olurdu.
Kader böyleymiş kızım. Hem her işte bir hayır vardır. Yine çocuğunuz olur.
Kaç kere denedik. Olmuyor işte, olmayacak. Ben anne olamayacağım.
Yapma kızım böyle. Ne olur yapma.
Niye açmıyor telefonunu? Gelsin artık. Ne olur gelsin.
Komutanım silah sesi.
Koş. Dur, teslim ol!
Beni canlı yakalamak istediğini biliyorum.
Komutanım. Biraz daha dayanın. Gelmek üzeredirler.
Komutanım. Hı. Sizce bulabilecekler mi bizi?
Kimden bahsediyorsun?
Bizimkilerden tabii ki.
Helikopter havalanamadıysa gelmeleri vakit alır.
Komutanım. Geldiler.
Helikopteri havaya uçurmaya hazır ol.
Gelin lan şerefsiz köpekler. Komutanım. Dayanamayacağız. Son şarjörüm.
Son mermi bitene kadar devam.
Saldırmıyorlar. Niye saldırmıyorlar?
Mühimmatın biteceğini biliyorlar çünkü.
Patlat artık şunu. Geliyorlar.
Çaylak.
Komutanım, temiz.
Bizimkilerin geleceği yok. Patlat artık şunu.
Kahretsin. Hadi artık patlatsana! Komutanım! Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun. Annem çok üzülecek ya. Hadi.
Dayanın beyler! Nerede kaldınız lan?
Geldik işte güzel kardeşim.
İlla son anda mı geleceksiniz?
40 dakikadır buradayız da gerilim olsun diye bekliyoruz.
Ah, çok komik. Keşke espri anlayışını almasaydın yanına.
Kaçıyor kancıklar komutanım. <laughs> Gelin lan şerefsizler. <laughs> Komutanım iyi misin? Yaralandın mı?
Ben iyiyim, pilotlara bak.
Erdem Yarbayım nerede?
Simsarın peşinden gitti. Kaçtı şerefsiz.
İyi mi?
Gayet iyi komutanım.
Harekat merkezine haber ver.
Komutanım, helikopterimizi bulmuşlar. Erdem Yarbay da sağ durumda. Simsar'ın peşinden gitmiş. 3 yaralımız var. Durumları şimdilik iyi.
Allah'a şükürler olsun.
Komutanım, Erdem Yarbayım iyiymiş. Harekat merkezinden haber geldi. Bizi almaya geliyorlarmış.
Tamamdır.
Arkadaşlar, yaptığınız fedakarlık ve gösterdiğiniz kahramanlık asla unutulmayacaktır. Hepinizi tebrik eder, başarılarınızın devamını dilerim. Sağ ol! Allah yardımcınız olsun. Sağ ol! Dikkat!
Madem Erdem Yarbayım burada değil, onun adına size minnetlerimi sunuyorum komutanım.
Pilotlarımız sadece kara havacıların değil, tüm Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göz bebeğidir. Her zaman hizmetinizdeyiz.
Sağ olun komutanım.
Arkadaşlar, her zamanki gibi yüzümüzü kara çıkartmadınız. Hadi gidip biraz dinlenin. Malum, su uyur, düşman uyumaz. Başçavuşum.
Emredin komutanım.
Emir komuta sizde.
Emredersiniz komutanım. Dikkat!
Rahat. Dağılabilirsiniz arkadaşlar.
Ulan şu halimize bak, tatile geldik sanki ya. Ne yapıyoruz burada?
Yuh be. Allah'ından kork ya. Daha yeni girdik içeri.
Sıkılıyorum aga. Burada böyle duvarlar üstüme üstüme geliyor benim ya.
Bir yemek yesen, uyku uyusan ha? Robot musun sen abicim?
Kurtlu robot.
Bak bakayım nasıl olmuş.
Komutanım, bura bana öyle dediğiniz gibi gelmedi ama.
Adana 12'ler Camii değil mi arkadaki?
Adana 12'ler Camii mi? Şaka yapıyorsun herhalde. Tac Mahal ora.
Pardon ya, karıştırdım. Malatya'daydı değil mi Taç Mahal? <laughs> Doğru diyorsun.
Hasta mısın sen ya? Yaralandın falan mı ha?
Şişt, helikopterden düştü de bizim haberimiz yok.
Bu nasıl?
Yok komutanım, bu da olmaz. Yani Ölüdeniz lazım bana.
Sen bana bunlardan yap bir iki tane. Kızlara falan gönderirim.
İstersen Miami Beach var.
Tamam, bu olur komutanım. Yani en nihayetinde deniz.
Bak şuraya köşeye mermilerle canım anam yazabilirim. Şık durur.
Yok komutanım. Bir de bir bozgo koyalım.
Hı.
Benim de böyle sol kolum kopmuş gitmiş.
Onu biraz zaman alır ama onu yaparız. Komutanım.
Hı.
Bundan bir tane de size yapayım mı? Böyle teröristler etrafınızda, siz ortada tabancayla duruyorsunuz ha?
Benim öyle çok var zaten. Uğraşma.
He.
Sen bir tane bana yap. Böyle gece kulübünde. Her tarafta böyle çakarlar falan. Sağımda bir tane sarışın, solumda bir tane esmer, önümde bir tane kızıl. Böyle gözleri çekik çekik. Çekik gözlü kızlara bayılıyorum ya.
Yaparız komutanım. Hediyesi 10 lira.
10 lira mı?
Tanesi yani.
Tanesi.
Oğlum benim burnuma pastırma kokusu geliyor. Nerelisin lan sen?
Bildiniz komutanım, Gayseriliyim.
5 lira yap işte.
3 tanesi 10 lira yapalım. Gel komutanım.
Ulan Kayseri'nin de tam merkezi çıktı ya. Kayseri.
Burada bir mesai harcıyoruz.
Bari atış alanına gitseydik ya. Burada böyle oturuyoruz.
Oğlum bak bir rahat dur. Bir rahat ver. Bir nefes al ya.
Ne oldu ya?
Yasin.
Kardeşim.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Vazife buraya getirdi. Ne yapalım?
Keşanlı. Bak bu Yasin kardeşim sayılır.
Nereden kardeşin?
Beraber büyüdük.
İstihbarattandır kendisi. Karda yürür izini bulamazsın. Sen ne yapıyorsun burada?
Sizin şu geçen hafta yakaladığınız simsar yok mu? Onun sorgusuna girdim Ankara'da. Adam bayağı güzel öttü. Ben de Erdem Yarbay'la görüşmeye geldim.
Hadi be.
Hadi gel sen de, işimiz var.
Memnun oldum kardeşim. Hani bize de böyle operasyonel bir şeyler çıkarsa... Bak bir haftadır tıktılar bizi buraya, delirmek üzereyim. Bak vallahi delirmek üzereyiz ya.
Abi onu sen şey yapma. Biraz deli yani birazcık değil, full deli, full artı full deli. Türkiye'de tek...
Yusuf diye biri var. Örgüt eylem talimatlarını o çocuğa veriyor. Bu çocuk da hangi grup eylemi yapacaksa ona bildiriyor.
Peki nasıl haberleşiyorlar?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Yusuf, örgütün bütün talimatlarını sahadaki elemanlara gönderen isim.
Kim olduğunu biliyor muyuz?
Biliyoruz komutanım.
Takip etmek lazım bunu.
Takip etmek lazım, ürkütmemek de lazım. Eğer takip edildiğini anlarsa bütün işten elini eteğini çeker.
O zaman da hiçbir şey öğrenemeyiz.
Yasin sen artık burada mısın?
Evet komutanım.
Ateş'le birlikte bu Yusuf'u takip edebilir misiniz? Kurmay Başkanım destek almak için teşkilatla görüşecek.
Tabii ki komutanım. Emriniz olur.
Güzel. Ateş. 24 saat izleyin. Gerekirse uyumayın. Nasıl haberleştiklerini öğrenmeye çalışın. Kimle buluşuyor? Nerede yaşıyor? Kiminle görüşüyor? Çayını kaç şekerli içiyor? Hepsini bilmek istiyorum.
Emredersiniz komutanım. İyiyim canım ya. Ne yapayım, ben de Dubai'deyim. Bir iş toplantısı için geldik. Sen neler yapıyorsun? Hadi ya. Ben ne yapayım? Seni düşünüyorum. Seni özlüyorum. 6 ay. 6 ay oldu mu ya?
Zaman ne çabuk geçiyor değil mi? Ya benim de işlerim çok yoğun. Ya gülüm o yüzden arayamıyorum ben de seni. Yoksa ya sen anlat bakalım sen neler yapıyorsun? Neler yaptın? Hı? Nişanlandın. Oo, çok sert. Canım ya ben şeye giriyorum, tünele giriyorum. Dubai'de her yer tünel dolu, sıcak diye sanırım bu kadar çok tünel yapmışlar. Burcu.
Ya oğlum kız nişanlıyım diyor. Niye uzatıyorsun hala?
Sen var ya kadınların iç dünyasından zerre anlamıyorsun.
Ya bırak.
Bana nişanlıyım dedi ya, nişanlı falan değil. Beni deniyor.
İşte. İşte bak şu çocuk. Bekleyelim değil mi?
Erdem Yarbayım uyumayın dedi. Eğer uyursak emre itaatsizlik olur.
Eyvallah. Sabahçıyız o zaman.
Ayça ne yapıyor acaba ya?
Ayça kim ya?
İyi canım ya, ben de Cenevre'deyim. Bankanın bir toplantısı var, onun için geldim. Evet, bankacıyım ben. Hadi ya. Hani biz seninle ilk tanıştığımızda ben bahçe bakım işleriyle uğraşıyordum ya. Heh. Ondan sonra bankacılık sektörüne atıldım. Sonra bizimkiler aradılar. Koş yetiş, banka batıyor, gel kurtar. Aa, suratıma kapattı.
Sabah sabah kimle konuşuyorsun ya? Bık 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 sabaha kadar konuştun.
Bak şimdi biz bu kızla tanıştık, tamam mı? Ben kıza bahçe bakım işleri yapıyorum demiştim. Şimdi de bankacıyım deyince yüzüme kapattı.
La havle ve la kuvvete.
Şşş. Adamımız çıktı. Dur, bekle. Bekle, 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 bekle. Şimdi.